Arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Sen açıklama yap, ne yapıyoruz şu an?
Her zamanki gibi yine ben mutfakta.
Ne dedin sen? Sen
Şu an arkadaşlar, şu an Mircan'ın doğum gününe hazırlık yapıyoruz. Sürpriz olacak kendisine. Ve değerimizi bil. Nebenbei. Evet, Mircan'ımızın, cancağızımızın bugün Happy the Birthday'i. Yani şu an çok stresteyim arkadaşlar. Fazla muhatap olamayacağım kamerayla. Gamzeciğim, bunları sonra görürsen tabii. Çok özür dilerim. Ama her şey arkadaşımız için. Evet, burada da gereksizin biri geldi buraya. <laughs> Gamze, al bunları.
Ya ses niye çıkarmıyor?
Ha? O çöp ya. Çöp, bunlar da çöp. Surprise it.
Nefesim gitti.
Surprise, surprise, surprise. Dıp dıp dıp. Buraya şarkı koyarsın, tamam mı?
Tamam. <laughs> Ne koyayım istersin? Espriler, küçük espriler.
O ne? Ha.
Ay, göster göster. Çok iyi ya.
Mircan, bana kızacaksın bunu gösterdiğim için fakat Wir leben im 21. Jahrhundert sogar. <laughs> Bunları götürün içeri hadi. Hadi hadi. Bunları
Bir şey içiyorsunuz mu? Doldu mu?
Aa, sigara içiyorum, sigaramı nereye?
ya ben bunları nereye koyacağım ki?
Ne was ist das?
Çekirdek. Bu da çok küçük geldi buna.
Bence bu tam.
Ha, bu mu? Bu mu? Bu.
Bu bence. Ben alıyorsun sandım. Al onu bir. Es gibt's noch.
Bu mu?
Bir dene. Bence ya.
Yes.
Yuhu!
Koyayım bari. Hı.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
So nebenbei.
By the way. Ha, telefonum orada, ben telefonumu arıyorum. <laughs> Şizofreni seviyem. Ben size göstereyim hazırlıkları. Böyle. Arkadaşlar, bunu 10 dakika içerisinde hazırladık. Yani planlı projeli bir şey değil. Planlı projeli bir şeyi siz düşünün artık. Diyorum ve <laughs> Arkadaşlar bu arada bugün cumartesi ayın 23'ü ve ben dün Ali Osman için canlı yayın yaptım. Ve çok güzel bir meblağ topladık. Bu altta da Ali Osman'ın Instagram sayfasını etiketleyeceğim. Lütfen bağışta bulunalım. Lütfen.
Bulunalım.
Bulunalım mı dedim? Lütfen bağışta bulunalım arkadaşlar. Lütfen lütfen, çok kısa bir süremiz kaldı. Lütfen. Ali Osman arabaları çok seviyor arkadaşlar. Hep böyle düt düt yapıyor. Bir araba 10 euro. Lütfen şu aşağı etiketlediğim sayfadan TP girerek Sofortüberweisung, PayPal her şekilde bağışta bulunabilirsiniz.
Bir daha git, bir daha git.
İyi ki doğdun Mihrican. İyi ki doğdun Mihrican. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hangi şarkıydı o?
Vorher, nachher.
Neydi, hangi şarkıydı?
Mircan.
Sigara kurumuş Kurumuş boğazım
Ya bak bir.
bekliyorlar yol ağzında.
<laughs>
Mircan, mach schau genau so.
Arkadaşlar biz Mihrican doğum gününden çıktık. Kızları aldık. Elif'i, Aleyna'yı. Semaring'e kara gidiyorduk. Şu an böyle halay tepiyorlar. Çünkü bir arabada bir hasar çıktı. Böyle yolda kaldık işte. Bakalım ne olacak devam. Yolda kaldık. Yolda a, yolda a, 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 a.
Geldim. Ben Türk müsün?
Sen Türk müsün?
<laughs> Ne dedi?
Ne diyor?
Ben Türk müsün? Ben Türk müsün? Türk. Hayır, Türk müsün? Sag, ben Türkmüşsün. Ich bin Türkin. Ben Türk müsün?
Nein, nicht ben Türk müsün. Ben Türkmüşsün.
Ben Türk müsün? Gangrerum.
Ne? Gangrerum mu?
Devam ke.
Devam ke.
Selamun Aleyküm arkadaşlar, ben Rania. Ya Mircan bugün düğün. Happy birthday Mircan. Ya pane, arabar kaputt, destroyed, araba destroyed. Sonra kahve içim. Evet, kahve içim arkadaşlar. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Çok çok seviyorum.
Olay yerine geldik arkadaşlar.
Aleyna. Nein, nein, ich zeige mein Gesicht. Evet arkadaşlar, arkadaş ben Aleyna. Ablacım Gamze. Arkadaşlar o çok tatlı, çok çok güzel ya. Ben gerizekalı. Sen çok güzel, çok güzel sen. My star, my princess, everything. Evet, was sage ich, wir haben jetzt eine Panne mit dem Auto.
Arabanın şu an bir sorunu var ve devam edemiyoruz.
Devam et, devam et, devam arkadaşlar. Araba kaputt. Araba
Ama du drückst es so gut aus, egal welche Sprache sie sprechen, sie verstehen.
Ya evet arkadaşlar, ben arkadaş,
Düşünüyor nasıl
ben arkadaşlar, sen arkadaşlar, ben Türkiye, ben Türk müsün?
Egal welche
Ben Türk müsün? Sen Türk müsün? Ben Türk müsün? Das Gamze geldim. Gamze arkadaşlar, ben, ya <laughs> ich hab die ganze Zeit so geredet. Evet, Büşra, Gamze, behind the camera, but it's okay. <laughs> Evet, araba kapat. Araba yok.
Sag, ich bin Bulgar göçmen.
Ich bin Bulgar Öç. Was noch?
Göçmeni. Beug dich noch ein bisschen runter.
Ich bin Bulgar Öçbek. Göçbek.
Ich bin Bulgar göçmeni.
Ich bin Bulgar göçmeni. Ben Türk müsün?
Ablam.
Sen hayır Türk müsün?
Acayip kalın.
Ablam.
Araba
David vom Park. Ja. Warte.
Ich bin Marcos Village. Mein bester Freund.
Oder
Dragan, hast du Wodka mitgenommen?
Ja, ich habe Wodka und diese
Paar Jägermeister hast du auch?
Große Flasche, das ist gut.
Ah, Belvedere von Raf Camora. Der von Raf Camora.
Wie viel Liter Flasche, diese große?
Von diese Karneval, ich glaube 1,5 Liter.
Das ist klein, Bruder, 1,5 Liter. Diese große meine ich.
2 Liter.
Was wir letztens bei Village getrunken haben.
Paar diese Belvedere, was Dragan bestellt hat.
Belvedere. Velvet. Belvedere.
Ah, da ist Dragan. Dragan, erst, wo kennst du mich noch?
Er kennt dich nicht, er kennt nur seine Freundin.
Geh, geh, Dragan, geh.
Was machst du?
Erst Dragica, fühlt sich so an.
Haydi nach Hause.
İşte bu Gucci.
Kendimi çok güzel hareketler bunlarda hissettim. Hadi Elif, komm her.
Bahsediyor mu ışık? Arkadaşlar şu an gece saat kaç? Bir 2'ye geliyor. Biz hala Semmering'e çıkıyoruz. Yolu görüyorsunuz. Artık çıkabilirsek hakkınızı helal edin bir şey olursa. <laughs> Şaka maka bir yana. Elif duygularını alayım. Çıkıyor musun hiç bilmiyorum. Çekiyor mu şu an bir şey de.
Dua ediyorum sadece arkadaşlar.
Tamam neyse biz yola konsantre olalım. Kapatalım. Arkadaşlar şu an ilk defa şöyle çekeceğim kendimi. Biz şu an Semmering'e geldik. Son kez arabayı şu an park ettik. Yukarı çıktık benim arabayla ve benim arabayı bilmiyorum biliyor musunuz ama yani böyle çok yeni bir şey değil ama çok zorlandık. Zaten yarı yolda yani son birkaç dakika kala Ömer'e verdim arabayı. Ömer de kendi arabası onun o kadar kaymadığı için Mihrican'a verdi. Biz şu an geldik. Mihrican çok yavaş geldiği için onu bekliyoruz. Gerçekten çok zorlandık. Hani etrafı göstereceğim size zaten. Saat tam 1'e 52 geçiyor. Ne 1'i? Aynen 1'e 52 geçiyor. Saatin bir saat geride. Saat 2 şu an. Ve böyle bir çılgınlık yaptık. Ama gerçekten çok tehlikeli. Asla tavsiye etmiyorum. Yani böyle bir şey yapmayın. Neden de bu kadar geç kaldığımızı açıklayayım. Benim arabayı Mihricanlar'da doğum pasta kestiğimizde oraya bıraktık. Mihrican arabasını aldık. Mihrican'ın arabası yarı yolda kaldı. Onu geri Viyana'ya bıraktık. Ondan sonra benim arabayı aldık, geri geldik. Öylelikle çok geç oldu maalesef. Ama biz pes etmedik. Günümüz daha çok iyi geçsin diye. O yüzden ne olursa olsun geldik. İşte böyle bir çılgınlık yaptık. Bakalım ne olacak. Kara atlayacağız. Kardan adam yapacağız. Karda yuvarlanacağız. Karda her şey yapacağız. Bakalım. Görüşürüz.
Hayal kırıklığına uğradım.
Girdik Elif böyle bu muydu? <laughs>
O kadar haklısın ki Elif.
Bir şey söyleyeyim, biz gülüyoruz ama biz nasıl geri gideceğiz? Gerçekten ich frag mich wirklich, wie wir zurückfahren werden. İşte çaktırmayın. Hadi bu yapsanıza. Ich will aufnehmen. Geht's weg, nehmen Sie mal weg. Elif, Elif şarkı açsana sen de şarkı. Telefon. Mihrican, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İki tane var.
To you, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday Mihri.
Dilek hakkın çok. Hadi elimle onu çabuk. Bir, iki,
Dur. Dur.
Geri gitmemiz için dilek.
3.
Kutlu olsun Mihrican.
Aa, ayağım uyuştu. Ben bunu yapmak istiyorum işte.
Neyi?
Şurası kar yığını mı yoksa altına beton var mı?
Arkadaşlar, zirvedesiniz, sesiniz duyulmuyor.
Hayır, atma beni kara. Atma beni. Ölümler. Hayır, hayır.
Bakın bakın, Allah aşkına bakın şimdi. Önümden çekiyor.
Ne yapayım?
Kay.
Aha.
Şey.
Pasta yiyor orada.
Dur, Zehra ile Ömer'e de vereyim, öyle ye.
Hadi arkadaşlar, siz de zirveyi bekliyoruz.
Ömer, bu senin payın.
Öyle Zehra el ele kalsın lütfen.
Dediğin kocaman bir şey.
Görmek istiyorum çünkü.
Oha, kara battım. Ayakkabım çıktı.
Zehra elimde kaldı, gel.
Dikkat edin.
Evet arkadaşlar.
Lütfen bir Royman pozu alayım sizden.
Zirvedeyim, sesin gelmiyor.
Aleyna.
Bir resim çekin sen.
Babala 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 babala.
Dur, ben de geldim. Resim çekinsek.
Aleyna.
Ölmek istemiyorsan çekin.
Aley. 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 Yardım istiyorum. Yardım istiyorum.
Gamze. Gib mir deine Jacke.
Saldık hepsini kara arkadaşlar.
Çok eğlenceli.
Gel.
Şu hale bak ya.
Leute, yavaş çekilin.
Biz niye bunların eğlencesini
Ben valla bunlar. Aynen. Ama geç önüne.
Aha, koptu gitti. Ömer güle güle.